Herkese merhaba. Bugün streamer bağlayacağım. Parçalı beş altı parça. Alparslan Ahmet Doğancı'ya, Asi Oltacı'ya yapıyorum bunu. Söz vermiştim. Elimde şu şekilde klipslerin yapıldığı çelikler var. İnce çelikler. Şöyle onaylı bir dakika.
Baba. Baba.
Ne oldu?
O gitti.
Şu şekilde klips parçaları var. Uzun bunlar, demir halinde. Ben bunları penseyle falan bükerek bu hale getiriyorum. Bir tarafının halkası bu tarafa bakıyor. Bir tarafınınki yukarı aşağı bakıyor. Yani birisi önlü arkalı, birisi yukarı aşağı bakarak. Birbirine ek yaparak gideceğim. Bir de fiberden üzerine reçine sürerek dondurdum. Şöyle bir malzeme var. Bundan da kuyruk yapacağım. Şu anda dondurdum. Reçine var üzerinde. U V ışıkta donan reçine. Bu da kuyruk. Tabi ön hazırlığı yaptım. Fiberlerimi kestim, taradım. Fiber iplerimi. Doğal olarak iki saate yakın sürecek bunu yapmak. O yüzden hızlı çekimde devam edeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Ahmet'im inşallah beğenirsin reis. Sana layık değil ama elimden geldiğinde yapacağım. Geçen hafta turna tutmuştum kendi yaptığım yine streamer'la. Onu koparttım, <laughs> taktım. Böyle bir şey var. Eskiden yapmıştım. Bunun gibi bir şey olacak. Bunun daha profesyoneli. Bu tek iğneli, yapacağım çift iğneli olacak. Kuyrukta da bir iğne olacak. Ee, bu yapacağımın kuyruğu olacak. Bunun kuyruğu yok. Düz. Bu şekilde bir şey olacak. Bakalım, görelim. Kamerayı ayarlayıp videoya geçiyorum. Evet, tekrardan merhaba. Fudo iğnelerden yapacağım. Bir buçuk numara ve beş sıfır. beş sıfır kafa, kafada olacak. Fudo üç bin. Iseyama serisi. Bu beş sıfır. Bunu kafaya koyacağım. on bir çift sıfır bir buçuk numarayı da arkaya hırsız olarak kullanacağım. Şimdi dibe takılmaması için bunu bu şekilde takacağım. Yani şöyle durursa dibe takılma ihtimali daha çok oluyor. O yüzden ters takacağım. Şöyle.
Evet. Bağlama işi bitti. Şimdi birazdan şekil verme işine geçeceğim. Tıraş yapacağım yani. Şöyle incelikte bir şey kaldı. Artık sonlara, yani sonlara geldik. Şimdi boyama işlemine geçeceğim.
Kullanıma hazır hale geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Kameradan kendime bakayım. Evet, şu an tam boy. Turna için çok ideal. Hem renk olarak hem boy olarak. Ahmet, güle güle kullan. İnşallah güzel balıklar tutarsın. Ben de çok sevinirim. Çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Gerçekten içime sindi yani çok. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı parçadan oluşuyor. iki iğneli. Hadi rast gelsin.